Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bugün size tidex borsasının düzenlemiş olduğu airdrop'tan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu airdrop'tan faydalanabilmemiz için kaydoluyoruz. K Y C'yi tamamlıyoruz. yirmi U S D T'lik, yirmi dolarlık herhangi bir kripto para. İşte U S D T olabilir, Litecoin olabilir. En makulü bunlar. Dash'te, e, Dash'te de e, fee ücreti düşükmüş. Dash olabilir. Bunları yapıyoruz arkadaşlar. Bunları e, yaptıktan sonra depozitimizi yapıyoruz. K Y C işlemimizi tamamlıyoruz. yirmi dolarlık depozit yapıyoruz. Sosyal medyaları var. Bunları takip ediyorsunuz arkadaşlar. Ve iki yüz T D X yirmi U S D T'lik size tidex coin veriyor. Kendi ağını oluşturacak arkadaşlar. İlerleyen dönemde kendi e, yol haritalarında kendi ağlarını oluşturmayı düşünüyorlarmış. Devam ediyor arkadaşlar. E, şu anda airdrop. yirmi dördüncü ayın yirmi beşinde başladı. beşinci ayın yirmi beşinde, Mayıs'ın yirmi beşinde bitecek arkadaşlar. Dediğim gibi bu adamları kaydolup K Y C'yi tamamlayıp yirmi dolarlık da e, durum olan arkadaşlar, yani yirmi U S D T yatırıp çekim yatırıp e, çekme işlemi yaptıkları zaman iki yüz tidex e, coin veriyor. Bunun da değeri yirmi U S D T olacakmış. otuz bir Mayıs tarihinde listele, e, listelemesi olacak arkadaşlar. Fakat biz bunu bir e, çok uzun vadede çekebileceğiz. Hemen çekemeye, çekemeyeceğiz. <clears throat> Davet, davet ettiğiniz her bir arkadaşınız için de yetmiş adet e, tidex, yedi dolarlık U S D T'lik tidex alacaksınız arkadaşlar. Onların davet ettiklerinden de otuz T D X kazanacaksınız. Bonus alıyoruz arkadaşlar bu dediğim işlemleri yaptığımızda. K, e, K, kaydolup K Y C işlemi tamamlayıp yirmi U S D T yatırıp çekim yap, yatırıp çektiğimizde iki yüz tidex, davet ettiğimiz arkadaşlarımızdan da yetmiş tidex alacaksınız. Ben bir kişiyi davet etmiştim. Benim iki yüz yetmiş tane T D X'im var. Dediğim gibi arkadaşlar ben değerlenebileceğini düşünüyorum. Uzun vadeli yatırım olarak düşünüyorum bunu ben. E, bu tidex borsası CoinMarketCap'te de e, yazdığınızda görebileceğiniz arkadaşlar global bir borsa. Kendi coin'ini çıkartacak. sıfır nokta bir U S D T'den çıkacak arkadaşlar çıkışı. Biz bunu kilitli olacak tabi. yüzde onu belli, e, belli bir müddet sonra yüzde onu açılacak. Daha sonra e, parça parça uzunca bir süre biz bunu çekemeyeceğiz arkadaşlar. Coin değer, e, eğer e, proje iyi yerlere gelirse, sözlerini yerine getirip de nasıl söyleyeyim iyi çalışırsa ekip arkadaşlar çok iyi yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Kaybımız yok en azından.
Burada anlattıklarım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kendi düşüncelerim, fikirlerimdir. Dediğim gibi arkadaşlar ben bu tidex borsasının bir normal e, kripto para borsası bu arkadaşlar. O yüzden biraz güveniyorum ben buna. Nasıl söyleyeyim? İyi yerlere gelme durumu olabilir. Değerlendirilebilir arkadaşlar. Arkadaşlar en son kaydolmak isteyen arkadaşlar bu kaydı işlemlerini yapıp kimlik doğrulama adımlarını da tamamladıktan sonra arkadaşlar bu claim formu var. Aşağıya bunu da bırakacağım. Bunu dolduracaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar. Ondan sonra e, K, K, e, K Y C işleminizin tamamlanmasını bekleyeceksiniz. K Y C işleminiz tamamlandıktan sonra arkadaşlar yapmak isteyen arkadaşlar yirmi U S D T yatırıp çektiklerinde arkadaşlar burada bonus olacak. Bu listelendiği zaman cüzdanımıza aktar, e, aktarılacaktır. Şu anda burada görünüyor arkadaşlar. Güzel bir proje arkadaşlar. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar e, değerlendirebilirler. Burada yol haritasından falan bahsediyor işte. Arkadaşlar şu anda tokenomik e, verilerine bakıyorum. yüz elli milyon toplam arzı varmış arkadaşlar. Arzı da çok düşük. Arzına göre arkadaşlar otuz bir Mayıs'ta launch e, olacakmış. İşte launch date yazıyor. Toplam bir adeti sıfır virgül on U S D yani U S D T sıfır virgül bir U S D T'den çıkacakmış. sıfır virgül on centten. yüz elli milyon toplam arzı var arkadaşlar. Yani gayet mantıklı. Yarın bir gün bu en az bir on kat yapsa arkadaşlar ki ben daha fazlasını yapacağını düşünüyorum. Zaten uzun süre çekemeyeceğiz bunu. Varın gelin siz düşünün ne kadar kar edebileceğimizi. Ee, burada arkadaşlar ön satış daha alakalı işte bilgiler vermiş. Referans sistemi az önce bahsettiğim yetmiş, yetmiş T D X veriyor arkadaşlar. Onu e, sizin davet ettiğiniz kişiyi bir kişi davet ettiğinde de ondan otuz T D X alıyorsunuz. Arzı vesairesi gayet iyi. Güzel bir çalışma arkadaşlar. Yarın kendi e, ağını vesaire oluşturma e, hedefleri de var. O zaman çok daha iyi yerlere gelebilir arkadaşlar.
Burada otuz sayfalık, otuz bir sayfalık bir arkadaşlar inceleme e, raporu oluşturmuşlar. Hani emek verilmiş arkadaşlar. Zaten bildiğiniz borsa tokeni. Kaydı olduk arkadaşlar şuradan. İlk başta aşağıya bıraktığım linkten kaydoluyorsunuz arkadaşlar. Kaydolmak isteyen arkadaşlar. Adımları yaptınız teker teker. Ondan sonra arkadaşlar e, şuradan üye olmaya bastınız arkadaşlar. Parolayı, şifreyi oluşturdunuz, ileri dediniz. Daha sonra arkadaşlar şuradan sol tarafa kaydolmaya basıp tekrardan gir gireceksiniz. Ondan sonra arkadaşlar bütün işlemleri yaptıktan sonra şurada profil kısmınızda arkadaşlar yeşil yazacak. Şu kısım doğrulanmış yazacak arkadaşlar. İlk başta burada kırmızı olur. beş tane böyle sıralı bir yer göreceksiniz arkadaşlar. Adresinizi yazacaksınız. Daha sonra adınızı, soyadınızı, kimliğinizi veya ehliyetinizin ön arka yüzünü çekeceksiniz ve onaylayacaksınız. On arkadaşlar çok kısa sürede kimlik onayında arkadaşlar sizden istediği işte kimlik ya da ehliyetinizin ön arka yüzü, e, kimliğinizin ön arka yüzünü istiyor. Onu çekiyorsunuz. Daha sonra bir kağıda bir tidex nokta com yazıyorsunuz adresi. İmza atıyorsunuz. Bugünün tarihi. Bir elinize arkadaşlar kimliğinizi ya da ehliyetinizi hangi şeyle doğrulama yaptıysanız onu, diğer bir elinize o dediğim kağıda, ufak bir kağıda tidex yazıyorsunuz. tidex nokta com imzanızı atıyorsunuz. Bugünün tarihini atıyorsunuz. Selfie'nizi çekiyorsunuz ya da çektiriyorsunuz bir yakınınıza. Ondan sonra buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Doğrulama arkadaşlar benimki birkaç saat içinde oldu. Bazen bir günde olabilir duruma göre. Doğrulama işlemi tamamlandıktan sonra yirmi U S D T'lik depozit yapıyorsunuz. Zaten kısa bir süre sonra şu havadan yardım yazıyor yukarıda arkadaşlar. Oraya bastığınızda bonus kısmında e, tidex görünecek. Benim diğer e, tarayıcı da açıktı. O yüzden burada sıfır görünmesi normal.
Ondan sonra geri yatırdığın, yatırdıktan sonra paranızı geri çekebilirsiniz. Ben Litecoin'le yatırdım. Yani U S D T Litecoin herhalde Dash'te de oluyormuş arkadaşlar. Fee biraz daha düşükmüş Dash'te. Litecoin ve U S D T'de fark yok. Yani hemen hemen bir dolara yakın bir fee kesiyor. Fee kesiyor. Airdrop bu şekilde arkadaşlar. Airdrop bu arkadaşlar. Bu kadar basit. Ee, borsa airdrop olmasından dolayı değerleneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani dediğim gibi arkadaşlar, e, Türkçe karakter de bazen hata veriyor. Ben Chrome'dan kaydoldum. Türkçe karakterde bazen hata verebiliyor. O yüzden Latince'ye çevirebilirsiniz. Şuradan e, çeviri kısmına girip Google'dan adresin, adresinizi Türkçe yazıp e, şeye Latince'ye çevirip o şekilde de yazabilirsiniz eğer hata alırsanız. Latince ya da farklı dil istiyor. Bu şekilde arkadaşlar airdrop, yani dediğim işlemleri yapıyorsunuz. En son aşağıya şu claim formunu da bırakacağım. Bunu da doldurun arkadaşlar. yirmi beş Mayıs tarihinde airdrop bitecek arkadaşlar. Airdrop buydu arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar. Hayırlı günler.